Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köy işlerine devam ediyoruz. Bugün seramızı çapalayacağız. Hayatımızda ilk defa çapa motoru kullanacağız. Motorumuz yeni. İlk defa burada kullanmaya başlayacağız. <clears throat> Bolat Atom 7 HP dizel çapa motoru. Çapa motoru ile ilgili çok teknik bilgiye sahip değilim. Şimdi bununla ilgili teknik bilgiyi zaten motoru videolarını beğenerek izlediğim Harun Kaya Usta'nın tavsiyesi üzerine aldım. Bolat 7 HP'yi sadece bu serayı çapalamak için almadık. Asıl fındık bahçesinde fındık ocaklarının etrafını gübre attığımızda gübreyi gömmek için çapa motoru aldık. Zaten serada da çapa motoruna ihtiyacımız vardı. Açılışı serada yapmış oluyoruz. Dediğim gibi ilk defa çapa motoru kullanacağım ve ilk defa çapalama işlemi yapacağız yani. Nasip olursa. <clears throat> Şimdi burada motoru çalıştırayım. Çapalamaya başlayalım. Bu çapalamaya başlamadan önce de hemen şunu da söyleyeyim. Biz bu işleri video çekip paylaşmak istiyoruz. Çünkü neden? Daha çok insana ulaşıp insanları da bu işlere biraz özendirmek istiyoruz. Ellerindeki, avuçlarındaki işte bağını, bahçesini, tarlalarını yapsınlar istiyoruz. Çünkü neden? Malum dünyadaki kriz iyice derinleşiyor. Gıda krizi de artık had safhaya ulaşmış durumda.
Evet.
Herkes işte kendine yetebilecek kadar bir şeyler yapsın istiyoruz. Özellikle ülkemiz hani dünyada tarımda kendine yetebilen bir ülkeler arasına girsin istiyoruz. Bunun için de biz de işte seramızı yapmaya çalışıyoruz. Fındık bahçemizi yapmaya çalışıyoruz. Nasip olursa bu sene buğday ekmek istiyoruz. Böyle yavaş yavaş tamamen böyle hani bunlardan kar elde edelim düşüncesi değil de herkes imkanı olan herkes kendi çapında kendine yetecek kadar bir şey yaparsa zaten sorun ortadan çözülmüş olur. Biz de işte bu aletleri alarak yavaş yavaş bu işleri yapmaya başladık. Herhangi bir kar düşüncemiz yok zaten bunda. Burada kanalımıza da abone olup destek verirseniz seviniriz. Şimdi ben motoru çalıştırayım. Kısaca şunu söyleyeyim Şakir abi. 3 ileri 3 ileri geri, bir geri vitesi var. Bir de şunu çok özellikle söylüyorlar. Şunu söyleyeyim. Şu debriyaj dedikleri.
Hı hı.
Bunu birçok insan özellikle şunu söylüyor. Bunu sakın bağlamayın falan diyorlar. Bunu bıraktığın zaman motor otomatik duruyor.
Hı.
Yani bir kaza anında Allah muhafaza işte ayağınızı mayağınızı sıkıştırma gibi ya da işte dik bir yerde çapalama yaparken motor devrilebilir, üzerinize gelebilir. Bunu bıraktığın an motor anında duruyor.
Hı, güzel.
Bunu da belirtelim. Şimdi gazını azıcık gaz veriyoruz. Zaten dediğimiz gibi acemiyiz. Bunu ilk defa çalıştıracağız. Bakalım nasıl yapacağız inşallah.
Acemilere de örnek olsun.
Evet. Bismillah deyip çalıştıralım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım bakalım. Şöyle çalıştıralım.
Evet, şimdi başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Gazı bıraktığım zaman duruyor. Bakın gazı bıraktım.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi ilk defa kullandığımız bir makine. İlk defa çapa yapıyoruz demiştik. Yani bence başarılı olacak gibi görünüyor. Gayet güzel oluyor. Şimdi şöyle biraz daha yavaş gidersek yeterince toprağı ufalıyor. Biz bununla komple seramızı çapalayıp bu işlemi tamamlayalım. Buraya kadar izlediğiniz teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla.